Rojbaş, merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, Arwar T V'deyiz. Bugün gündemi konuşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye ve Kürdistan'da gündemde olan konuların başında süreç geliyor. Geçen yıl, yani iki bin yirmi dört Ekim ayından beri başlatılan bir süreç var. Bazılarına göre bu süreci Abdullah Öcalan başlatmış, bazılarına göre ise Devlet Bahçeli başlatmış. Fakat bahsedilen bir süreç. Ne var ki neredeyse on ayını doldurmuş olmasına rağmen bu süreçle ilgili somut olarak atılan çok fazla ciddi herhangi bir adımdan bahsedilemez. Atılan adımlardan bir tanesi P K K'nin kendi kongresini yapmasıyla kendini feshetmiş olmasını ilan etmesi. Diğer bir husus da otuz kişilik bir P K K gerilasının kendi silahlarını yakması. Diğer bir nokta ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan komisyon. Bu üç adımdan başka herhangi bir somut adımdan bahsedilemez. Bu adımların da pratikte herhangi bir karşılığı olmadığını da belirtmek lazım. Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oluşturulan komisyon toplantılarını yapıyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde olmasına rağmen bu komisyon çalışıyor. Fakat bu komisyon sadece yaptıkları toplantılarda konuşuyorlar. Halen esasa geçmiş değiller. Yani yöntemi daha çok konuşuyorlar. Çağırdıkları bazı kurum ve kuruluşların temsilcilerini dinliyorlar. Dinledikleri kurum ve kuruluşların temsilcilerinin de söyledikleriyle alakalı herhangi bir karar söz konusu değil. Biliyorsunuz bu komisyonun öyle karar alma yetkisi de yok. Sadece bir fikir oluşturuyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilerde bulunuyor.
Şimdi gelelim komisyonun ne amaçla kurulmuş olmasına. Şimdi Türkiye medyasında herkes kendine göre komisyona bir rol biçiyor. Kimisi diyor bu komisyon Türkiye'yi demokratikleştirme komisyonudur. Kimisi diyor bu komisyon Türk ve Kürt kardeşliğini geliştirme komisyonudur. Kimisi de diyor bu komisyonun esas görevi P K K'yi tasfiye etmektir. Şimdi bana kalınca, ki baştan beri ben söylüyorum, bu sürecin de esas amacı ve bu sürecin bir aparatı olan komisyonun da esas amacı P K K'yi bir anlamda tasfiye etmektir. Yani P K K'nın feshi gerçekten pratikte gerçekleştirilmesi ve P K K gerillalarının, militanlarının, kadrolarının bir şekilde silahlarını bırakıp sivil hayata dönmelerini sağlamaktır. Şimdi bazıları, yani özellikle C H P, ki biliyorsunuz başta C H P bu komisyona katılmak istemiyordu. Daha sonra C H P katıldı. Olumlu bir şey. Fakat C H P bu komisyona katılmışken ve komisyon toplantılarında C H P temsilcileri konuşurken adeta bu komisyonun Türkiye'yi Demokratikleştirme Komisyonu olduğunu söylüyorlar. Yani bir şekilde bu komisyonun işte C H P'ye yönelik yapılan operasyonlarla ilgili, e, kayyum atanan belediyelerle ilgili ve e, gözaltında olan, tutuklu olan e, C H P'li belediye başkanları, C H P'li diğer yetkililerle ilgili de bu komisyonun karar almasını istiyorlar. Oysa ki komisyonun esas görevi aslında M H P yetkililerinin söylediği gibi bu komisyonun görevi P K K'yi bir anlamda tasfiye etmektir. P K K'yi silahsızlandırmaktır. Kendileri demiyorlar P K K'yi tasfiye etmek ama bir şekilde P K K ile ilgili somut bazı fikirleri oluşturmak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerilerde bulunmaktır. Ve bundan başka bu komisyona herhangi bir sorumluluk yüklemenin hiçbir anlamı yoktur diye düşünüyorum. DEM Partisi de komisyonla ilgili farklı bir görüş ileri sürüyor. Yani C H P gibi olmasa da DEM Partisi bir anlamda bu komisyon Kürt sorununa çözüm bulma komisyonu rolünü atfediyor. Oysa ki DEM Partisi yetkilileri de çok iyi biliyorlar ki, çünkü komisyonun oluşturulmasında yani baştan DEM Partisi'nin de rolü var. Ee, Öcalan'ın rolü olduğu gibi DEM Partisi'nin de Öcalan'ın sözlerini gündeme getirerek, önerisini gündeme getirerek bu komisyonun oluşturulmasına bir anlamda ön ayak olmuştur. Ki DEM Partisi yetkilileri de çok iyi biliyorlar ki bu komisyonun esas görevi M H P'nin, A K P'nin söylediği gibidir. Şimdi DEM Partisi elbette açık açık Kürt kamuoyuna bu komisyonun esas görevinin P K K'yı tasfiye etme olduğunu söylemiyorlar, söyleyemiyorlar. Yani çok normaldir. Eğer DEM Partisi yetkilileri e, Kürt kamuoyuna deseler bu komisyonun esas görevi P K K'yı tasfiye etmektir, o zaman Kürtler de DEM Partisi'ne der sizin orada işiniz ne? Yani eğer bu komisyonun esas görevi P K K'yı tasfiye etmektir, bu komisyonun esas görevi P K K'yı bitirmek, P K K'nın elindeki tüm silah ve diğer araçlarını almak ise sizin orada göreviniz nedir? Doğal olarak DEM Partisi yetkilileri bunu söyleyemiyorlar. Ve komisyonun şimdiye kadar somut herhangi bir pratiğinden de bahsedilemez. Numan Kurtulmuş, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, aynı zamanda komisyona da başkanlık yapan kişi, diyor bu komisyonun çalışmaları yılbaşına kadar da devam edebilir. Yani öyle anlaşılıyor ki ki daha önce daha çok Eylül ayı söylenmişti. Yani Eylül ayına kadar bu komisyon çalışacak. Eylül ayından sonra komisyonun yapmış olduğu çalışmaları e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne havale edilecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi onunla ilgili karar alacak. Şimdi ise Numan Kurtulmuş diyor, bu komisyonun çalışmaları yılbaşına kadar devam edebilir. Dolayısıyla biz bu yılın içerisinde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin P K K ile ilgili herhangi bir karar almasını e, beklememeliyiz. Dolayısıyla önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi altı yılının ilk aylarını beklemek gerekiyor. Ki eğer Numan Kurtulmuş'un söylediği gibi yılbaşına kadar da komisyon çalışmalarını bitirirse, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne havale ederse, Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu çalışmalar üzerinde durur, kararlaştırırsa ancak önümüzdeki yılın Mart ve Nisan aylarını bulabilir. Dolayısıyla Mart ve Nisan aylarına kadar somut herhangi bir e, adımın atılmasını beklememek lazım. P K K de zaten e, yavaş hareket ediyor. Yani Türk devleti e, her ne kadar da özellikle P K K'nın silah bırakması konusunda dayatmada bulunuyorsa da, Rojava üzerinden P K K'yi tehdit ediyorsa da P K K e, şüphesiz silah e, bırakmaz bu şartlarda. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alacağı kararları bekliyor. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi alacağı kararlara P K K hemen riayet edecek mi? E, ona göre davranacak mı? Onu da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alacağı kararlara e, bağlamak lazım. Yani eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, alınan kararlara göre P K K silahlarını götürüp Türk Devleti'ne teslim etmek varsa şüphesiz P K K zaten daha önce de söylemiştir, bunu yapmayacak. Diğer taraftan eğer e, söz konusu kararlara göre e, P K K yetkilileri, P K K militanları, P K K kadroları e, silahlarını bırakıp ya da silahsız olanlar gidip Türk Devleti'ne teslim olup mahkemelere çıkmaları isteniyorsa şüphesiz P K K bunu da kabul etmez. Diğer birçok husus daha vardır. Yani dikkat ederseniz bunlar hepsi P K K ile ilgilidir. Kürt sorunu çözümüyle ilgili değil. Dolayısıyla P K K ile ilgili olan bu kararlar dediğim şekilde alınırsa bile P K K e, bu kararlara uymaz. Gelelim diğer bir husus, yani bu da şüphesiz bu süreçle ilgili e, Rojava durumu. Şimdi Türk devleti özellikle e, H T Ş'nin Rojava'ya karşı bir operasyona girişmesini istiyor. Yani Türk devlet yetkilileri özellikle e, Cumhurbaşkanı e, Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamalarına bakılırsa özellikle e, H T Ş'nin Rojava'ya yönelik bir operasyona girişmek çabası içerisinde olduğunu biliyoruz. Fakat H T Ş biliyorsunuz sadece Ankara'ya bağlı bir güç değil. Daha çok Amerika'ya bağlı bir güç. Amerika ne derse H T Ş onu yapmak zorunda. Zaten biliyorsunuz e, Eylül'ün yirmi yedisinde e, New York'ta e, e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yapılacak. E, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na Ahmet Eşşara da davet edilmiş. Dolayısıyla e, H T Ş'nin Şam'daki yönetimi mümkün mertebe e, A B D'nin yani Amerika'nın isteği doğrultusunda hareket etmek istiyor bu arada. Ee, İsrail'in bir anlamda isteği doğrultusunda hareket etmek istiyor. Ee, yirmi yedi Eylül'de e, New York'ta yapılacak olan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na Ahmet Eşşara e, giderse neredeyse altmış yıldan sonra ilk defa e, Suriye adına bir devlet başkanı, ki nasıl bir devlet başkanı ise o da ayrı bir konu, e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmış olacak. Bir de e, Ahmet Eşşara e, Amerika'ya gitmişken e, öyle e, e, takip ediyoruz ki e, New York'tan Washington'a da geçmesi bekleniyor. New York'tan Washington'a da giderse orada Trump'la bir araya gelecek. E, bir de e, Netanyahu ile e, de orada bir araya gelme ihtimali var. Yani bir anlamda H T Ş'nin Şam yönetimi Amerika'nın yüzde yüz denetiminde ve e, Amerika H T Ş'yi İsrail'in de denetimine sokmak istiyor. E, H T Ş'nin İsrail'in denetimine girmesi demek Suriye'nin İsrail'in denetimine girmesi demektir. Dolayısıyla e, Ankara ne kadar da e, operasyon için Şam'ı bastırmak istese de e, bu amacına e, ulaşmayacağını düşünüyorum. E, H T Ş'nin e, Ankara'nın talebine cevap vererek e, Rojava'ya karşı bir operasyona girişmesi demek e, Şam'ın intiharı demektir. H T Ş'nin intiharı demektir. Zaten askeri olarak H T Ş Rojava'ya karşı e, fazla bir şey yapamaz. Bir de H T Ş eğer Rojava'ya karşı saldırıya geçerse e, dünyada daha fazla teşhir edilmiş olacak. Dolayısıyla e, ne Avrupa Birliği buna sessiz kalacak, ne Amerika dediğim gibi sessiz kalacak. Dolayısıyla e, hem askeri olarak H T Ş zaten Rojava'ya karşı bir şey yapamayacağı gibi siyasi olarak da H T Ş'nin Rojava'ya karşı bir operasyona girişmesinde bir fayda sağlayamayacak. Bunu bilmek lazım. Dolayısıyla ben H T Ş'nin Rojava'ya yönelik bir operasyona kolay kolay kalkışabileceğini düşünmüyorum. Fakat Ankara bastırıyor.
Yani bu da Ankara'nın bir ikiyüzlülüğü. Bir taraftan işte P K K silahlarını bıraksın, Türkiye, Türk devleti P K K ile e, barışıyor gibi bir hava e, yansıtıyor. Diğer taraftan da e, P K K'nin de bir anlamda e, çok önem atfettiği Rojava'ya yönelik ise böyle e, hasımane bir yaklaşım içerisinde. Bu da e, bir iki yüzlülüktür. E, şüphesiz P K K yetkilileri de bunu takip ediyorlar. Dolayısıyla e, Türkiye'deki e, süreç, başlatılmış olan süreçle e, ilgili de P K K bu noktada dikkatli davranmak zorundadır. Değerli arkadaşlar, Kürdistan'da yaşanan diğer hususlardan bir tanesi de e, maalesef geçenlerde de bahsetmiştim. E, Süleymaniye'de yaşanan e, bir e, çatışma diyelim ya da kavga mı diyelim. E, işte e, Celal Talabani'den sonra maalesef e, Y N K içerisinde sular durulmadı. E, Bafel Talabani, biliyorsunuz Celal Talabani'nin oğlu, e, Y N K'nin e, başkanı. E, Lahor ise e, kendi kuzeni oluyor. Yani Celal Talabani'nin kardeşinin oğlu oluyor. E, kendi bu ikisi arasında maalesef e, geçmişten beri bildiğimiz kadarıyla bir e, e, rekabet mi diyelim buna, bir e, e, düşük yoğunluklu düşmanlık mı diyelim vardı. Fakat bu şimdiye kadar kavgaya dönüşmemişti. Maalesef işte bundan bir hafta önce e, Süleymaniye'de e, bir e, kavga yaşandı, bir çatışma yaşandı. Çatışmada onlarca, yani onun üzerinde kişinin hayatını kaybettiği e, biliniyor. E, Lahor ve e, kardeşi Polat ve birçok adamlarıyla birlikte de gözaltına alındılar. E, ve e, maalesef Süleymaniye e, bu konuda e, rahatsız. Ki ben şahsen de Süleymaniye'ye gitmiştim. Bundan yirmi beş yıl önce bir haftalığına Süleymaniye'de kalmıştım. O zaman bile Süleymaniye e, yani yavaş yavaş modern bir e, şehire doğru ilerliyordu. Yani gelişmeler o yöndeydi ve oldu da, yani Süleymaniye e, bayağı gelişti. Güney Kürdistan'da nefes alınabilecek yer olarak eğer tarif edilirse e, Süleymaniye e, bu yerlerin başında geliyor. E, maalesef işte e, Lahor ile e, Bafel Talabani arasında yaşanan e, bu e, e, kavga e, Süleymaniye'de yaşayan tüm herkesi olumsuz etkilemiştir. Bizzat konuştuğum arkadaşlar oldular. Yani hiç de siyasetle alakalı olmayan insanlar bile bu durumdan e, olumsuz etkilenmişlerdir. Umarım Y N K kendi içindeki sorunlarını e, kavga etmeden, e, dövüşmeden, e, sorunları e, fazla büyütmeden e, halledecektir. E, yani temennimiz odur ki e, sadece Süleymaniye'de değil, e, tüm Güney Kürdistan'da e, yavaş yavaş da olsa demokratik bir sistemin geliştirilmesidir. Yani Güney Kürdistan tüm Kürtlerin bir anlamda e, kıblesi oluyor. E, herkes e, günün birinde Güney Kürdistan'a e, gitme arzusundadır. Yani Kuzeyli Kürtler öyle, Rojavalı Kürtler de öyle, e, Rojhilatlı Kürtler de öyle. E, yani gidip orada yaşamak olmasa da e, herkesin e, bir gün işte e, her yönüyle Kürdistani olan, Kürdistani olabilecek e, Güney Kürdistan'a gitmek istiyorlar. Umarım Güney Kürdistan yetkilileri de e, bu nahoş olayla ilgili sorumlu davranacaklar ve e, sorunlar fazla büyütülmeden e, bir şekilde hal edilecek. Değerli arkadaşlar, gündemle ilgili e, söylemek istediğim hususlar bunlardı. E, bir sonraki gündem programında buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.